Türkler asla buraya gelemeyecek.
Mehmed Fetihler Sultanı yeni bölümde neler olacak? Her hafta artan aksiyon ve heyecan dolu sahneleriyle sevenlerini ekranları başına bağlamayı başaran dizimizin gelecek bölümünde en merak edilen konu ise, Büyük Fetih sonrası dizimiz ne zaman final yapacak? Geçtiğimiz bölüm dizimizde Sultan Mehmet'in peygamber muştusuna nail oluşunu aklı ve zekası ile her cephede nasıl başarılı olduğunu gördük. Geçtiğimiz bölüm Türk dizi tarihinde çekilmiş en iyi savaş sahneleri olduğunu düşünüyorum. Sizler de bu konuda düşüncelerinizi yorumlara yazınız. Peki Büyük Fetih sonrası dizimiz final yapacak mı? Öncelikle Sultan Mehmet defalarca şehri teslim etmesi için çağrı yaptığı İmparator Konstantin'i karşısında diz çöktürecektir, yine bir teklifte bulunacaktır. Ancak İmparator bu teklifi kabul etmeyip canından olacaktır. Sultan Mehmet'in Evrenesoğlu Ali Bey'e verdiği sözünü gerçekleştirip Ayasofya'da namaz kılacaktır ve şehir ahalisine seslenecektir. Dizimizin bu sezon sonunda final yapacağını düşünüyorum ama fetih sonrasında çok hikaye var, bunların başında Candarlı Halil Paşa'nın ölümü gibi birçok paşanın yeni düzende yerleri görevleri hakkında gelişmeler olacaktır. Mehmed Fetihler Sultanı gelecek bölümde neler olacağı hakkında yapacağımız bir sonraki analiz videolarımızı kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız.